Can yenileme açık. Şuradan düşürmeye çalışayım biraz. Burada biri var. Hayda bak şimdi yok oldular. Aha. Şu bir. Of duvar. Şurada bir kişi daha var. Şu iki. Of. Sal gelsin. Şu üç. Nereye kaçıyorsun? Pardon. Le, re, şu. Dört olmadı. Kardeşim burada ananı avra...
We are losing objective Freddy.
Lan. Lan lan lan. Bombama. <laughs> Ananı avradını ya. Atamadık, şansa bak. Skop açamıyoruz ki. Lan. Bak bak yakınlardalar. Arkada olabilir. Göster kendini. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın beyler. Bir yudum çayımdan alayım. Şuradan nerede onlar bakayım şöyle bir. Aha burada. Seni çakal. Gazı attık. Şundan korkuyorum. Aha. Beyler az önceki yerime tekrardan geçeceğim. Orası bayağı kalabalık. Oradan güzel kill alırız herhalde. Bak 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 şurada biri var. Göster. Oradan bayağı bir kill alacağımızı düşünüyorum. Çünkü oraya yuva yapmışlar. Ben tekrardan oraya bir yol alayım. Buradan gelirlerse... Aha. Lan ya. Aha. Lan. Nasıl? Asıl şimdi. Şu gazı vurayım oraya. Arkalamayı deneyeceğim. Abi niye? Ha burada biri var. Allah çarpsın burada bir iki kişi var. Yapma be. Vuramadık anasını satayım. Zırhlıyla gidiyor. Bir şuradan görmezse. Lan lan lan. iki üç kilo ayıklarız. Şu bir. Of. Şu iki. Çok güzel oldu bu. Bu da biraz can tazeleyelim. İşimize gelir. Canım adam sandım. Değilmiş. Beyler videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şuradalar ya. Aa, şurada biri var. Çık lan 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 seni vur. Lan seni vuracağım. Çık önümden, çık la. Lan ne kadar meraklar önüme geçmeye. Şuradan gittiler. Yapacak bir şey yok. Arkalamaya çalışacağız artık. Arkalayacağım. Daha geliyor. Gel.
iki. Oo. Oo, ne oluyor lan? Huhu. Coştuk valla. Allah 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 Allah. O beni yer. O beni yemeden benim onu yemem lazım. Çık. Bak. Bak öleceksin. Çık işte. Böyle bırak. Sal bana baba. Bak şurada var. Şurada var. Oho, ne oluyor ya? Çok kötü. Bak coştuk vallahi. Oh. Ne oldu lan öyle, ne fırlattı o? Kalk bakalım. Tamam kalk. Bak bir geçti. Allah.
We have taken objective Duff.
Temizliyoruz. O da beni aldı. Yap. Beyler. Rastgele sıkıyorum şöyle. Konum belli ettiği için. Şu lavukları yakabilir miyim şöyle? Yine bir rastgele sıkma. Göremiyorum ki anasını satayım. Fişeği bir daha çakayım şuraya. Güzel. Of çok parlıyor. Lan çakala bak. Buraya sızmış. Yanıyor birisi. Hadi ölür. Ölmedi. Beyler B F bir. Bak yanıyor hala. Yanıyor hala. Hadi öl lan, öl lan. seksen yedi. Köprüden biri geçti ya. Onu vuramadık. Yapacak bir şey yok. Vurdum ona. Nasıl ölmedi o? Aman peacekeeper'ımızı çekeriz. Burada biri var. Onu aldık. Süperim. Ne harikalar yaratıyorum. Of, gaz attı ya. Şurada biri var. Onu aldık. Gayet yerinde. Yok mu başka? Şurada. Al. <laughs> Yapacak bir şey yok. Beyler bakın. yirmi iki kill. altı kere ölmeme rağmen.
We are losing objective Ed.
Ne oluyor lan? Bir salın aga. Şurada biri var mı? Bakalım. Aha çıktı. Rastgele sıktım. Of! Nasıl ya? Nasıl ya? Yani altı kere ölmüşüz. Lan ne oluyor? Gayet iyi. Of.
Şu fişeği oraya attım. Şunu da oraya attım. Peacekeeper'ımı çektim. Gidiyorum. Lan! Gidemiyorum. Yukarıda.
We have lost objective Duff.
Şimdi gidiyorum ama. Lan kimse yok. Gelmiyorlar. Neredesiniz la? Geldi biri. Yok, bizim adam. İki. <laughs>
We have taken objective Edward.
Gayet iyiydi. Oradalar mı? Yoksa? Lan. Sistem bir şey göremiyorum ki hacı. Oradan ateş ediyorlar. Gayet başarılı. Yuvalarını buldum. Yuvalarını bulduk ama. A'ya geldim beyler. Tersten doğdum.
We have taken objective Apples.
Ses var. Burada biri olabilir mi? Yok, bizim adam doğmuş. Gayet iyi. Lan yanmayız inşallah. Rastgele sıkayım dedim yani. Ya artistik yaparsın ki normal vur gitsin işte. Allah'a sistem hiçbir şey. Bunlar burada doğuyor değil mi? Evet evet. Burada doğuyordu. Arkalayabilirsem. Bir de ikisini evet. Arkaladım. Gayet güzel. Bunlar şimdi burada doğar. Hemen bir yol alayım. Evet, doğmadılar. Ben B'ye uzayayım ya. B'de doğup duruyorlar. Baksana B kalabalık. Evet, B kalabalık bayağı.
We have taken objective Duff.
Nerede lan bu çakallar? Buradaymış biri. Var ya, üst katta o zaman.
Ee, bu kadar mıydınız? Ben de kalabalık sandım sizi. Yemin ediyorum ben de sizi kalabalık sandım. Fıs.
We have taken objective Butter.
Havacıva bunlar, havacıva. Gelsinler yiyorsa gelsinler. Tek tek.
We have lost objective Duff.
Buradan nereye uzayalım? D'ye. D'yi alıyorlar.
We have taken objective Freddy.
Acı. Bak vallahi bir şey göremiyorum sisten ya. Ulan. Lan atamadık. Ama ben seni yerim gibime geliyor. Lan pusmadıysa. Yo, pusmamış. Bak bak, ikisi oradan gidiyor. Kaçtı. O tarafa, o tarafa, o tarafa. A'dan geliyorlar. Bak bak. Ya of. Geldik beyler. Bu sefer tankın içine doğalım dedik.
We have lost objective Apples.
Tank. Tank sarmadı ya bizi. Lan. Çakal. Aklımı aldı. Nereye uzayalım buradan? E'ye uzayalım. E kalabalık. E'yi alıyor bizimkiler.
We have taken objective Duff.
E'ye gitmeyecektik. Baba sıkıntı yok. A geldi. Şu bir. Şu iki, şu üç. Lan gaza öldüm ya. Yalnız rekorum olabilir. otuz altı kill. Şuraya bir gidelim. Lan çık çabuk, çık çabuk. Burada lan bak ya, bak ya, yatmayın abi şöyle ya, yatmayın ya.
We have lost objective.
Evet. Çık çık çık. Lan. Lan nereye kaçacağımı şaşırdım anasını satayım.
Geliyor mu? Solda. Harbiden sen nasıl bir korkaksın? Oraya çıkmışsın. E böyle. E bunları yemedim mi? Sokulamıyoruz abi. A'ya bir türlü sokulamıyoruz. Geldim. Lan! Değerli vaktinizi ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim beyler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Battlefield bir, beş, iki bin kırk iki artık. Hangisine denk gelirsek, hangisini çekmek istersek orada görüşmek üzere diyelim.
We have taken objective Apples. We have taken objective Butter.
Aha. Şu çakalı bir patlatayım bari.
We have lost objective Duff.
Lan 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 patlatamadım ya. yirmi.
We have lost objective Apples.
yirmi ne ya? yirmi ne ya? Aslında hiç ses vermeden diğer bombayla patlatacaktım da. Hata ettim. Büyük bir hata yaptım. Yapacak bir şey yok. Zafer. Gördüğünüz gibi otuz sekiz kill, on altı leş. Görüşmek üzere.